Geldi Hızır Ali.
Şey geldik çöle.
Çöle gelmedik. Daha deremize geldik.
Deremize geldik.
He, deremizin diğer tarafından diğer tarafına geçmek için ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nasıl yapalım?
Taşlarla atdamaş yapacağız. Taşlarla ne yapacağız?
Badanaş.
Atdamaş.
Atdamaş mı?
<laughs> He, taşlarla atdamaş yapacağız. Yani suyun bu yan tarafından diğer tarafına geçmek için araya taşları dizeceğiz suya. Bu baştan başlayalım. Ellerini cebinden çıkarsan sen taşları topladın mı?
Hı?
Hani taşları biraz topladım. Bak burada da topladık. Dur biraz ben taşlardan yığım. Sen de yığ. Tamam. Telefonu suya salmasa. Hızır Ali biraz da oradaki taşlardan getirelim. Sen çok gelme suyun içine bak, çizmelerine dolar. Bunlar. Şimdi sen orada dur, sana vereceğim telefonu. Sen çekersen, tamam mı? Ellerini sen cebine bırak. Su soğuktu da. 11. aydayız oğlum. 11. ayın bugün kaçı? 8'i.
Hızır Ali. Şimdi sana vereceğim. Taşlarımızı yığdık. Buraya da yığmıştık. Buraya da yığdık. Hızır Ali el salla, merhaba. Şimdi yarısını oluşturduk bir yan taraftan. Şimdi bunları düzelteceğiz. Hızır Ali el salla. Gelirim de şimdi sana vereceğim, sen çek. Ama kamerayı getiririm. Tamam, küsme küsme. Al. Şimdi kameramanımız bugün sen olacaksın. Anlaştık mı?
Ne?
Bak tutacağım böyle, tamam mı? Ben taşları düzelteceğim.
Tamam. Ha.
Bak sen tutacaksın da bugün kameramanlık sen yapacaksın. Tut bakayım şimdi. Şimdi bak bu
Dur.
buradan aşağıdan. Tamam mı? Başka bir yere dokunmayacaksın.
Gitti. Tamam.
Anlaştık mı?
Konuştuk.
Böylece tutacağım, bak taşlar görünecek, ben görüneceğim, tamam mı?
Tamam.
Heh, öylece tut. Kameradan beni görürsen mi? Bakırsan mı kameradan?
Görmüyorum seni.
Tamam. Kameradan bak, telefondan bak. Baksan telefondan.
Hı hı.
Çekebilirsen mi?
Çeçim mi?
Yok tamam da sen çekme oradan zaten. Telefondan bak, kameradan bak. Telefonu kaldır, beni görürsen mi oradan? Hah.
Görmüyorum.
Niye görmürsen?
Dünya başı derede girdi.
Yanlış yere mi bastın yoksa?
Yok.
Heh. Tamam, öylece tut.
Ama sen cümeleri görüyor.
Biraz yukarıya kaldır. Alem beni de göresin. Şimdi görürsen beni de.
Hala görmüyorum.
Niye?
Bilmiyorum.
Bak bugünkü kameraman sen oldun bak.
Şimdi görüyorum seni.
Şimdi görürsen beni.
He.
Bak bugün kameraman seni yaptık. Güzel çek, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
He.
Ben çekeyim mi?
Çek de çek oraya, oradan basma oraya. Telefon zaten kendisi çekiyor oğlum.
Kendim çekiyor.
Kendisi çekiyor. He bak sen bezden sadece tut. Tamam mı?
Tamam.
He, basma başka bir yere, anlaştık mı?
Tamam. Telefon çekme.
Çekir çekir, sen tut, benim dediğimi yap. Yukarıya kaldır biraz. Telefondan baktığında beni görürsen mi?
Görüyorum.
Tamam işte o zaman çekir demektir.
Hala çekmiyor baba.
Çekiyor çekiyor, sen tut.
Tutuyorum. Çekmiyor, tutuyorum.
Çekir çekir, öylece çekecek de.
Bak. İndi sen diyen ki inekleri salacağım dedin.
İnekleri salacağım dedin.
He. Unuttun mu hiç?
Yok, unutmadım. Aldım da.
Bize bile gitti ya.
Pizzayı. Hı hı.
Gitti, ben onu yaparım.
Tamam yap bakalım. İşte yarısını, lan çoğunu bitirdik. Diğer kafası kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir iki basamak da oraya yaptık mı? Burayı da düzenledik mi baş tarafını? İşimiz tamamlanacak.
Böyle bir patika yol yapalım. Tamam. Burası da tamam. Şimdi geçiyoruz. Oynayanlar var mı? Çocuklara göre yapıyoruz tabii. Biraz yakın yakın. Gitme, gel. Bak ben de bitirdim, gideceğiz haydi. Beyle beyle, Hızır Ali suya düştü. Gel gel, küsme gel Hızır Ali gel, dur beyle. Yürüme yolumuzu evet şu anda bitirdik. Şimdi denemesini yapalım. Orada bir tanesi oynadı ama. Beyle oğlum beyle. Bundan sonra çizmeler yerine bunu kullanacağız. Hızır Ali küsüp gitmişti. Taşlarımızı şu anda yerleştirdik. Etraflarını küçük taşlarla destekledik. Oynamasınlar diye. Bu da bugünkü mükafatımız. Bugün şeker pancarı pişireceğiz közde. Tabi onu bir videoya atmayacağız ama atımızı şeker pancarı tarlasına çaktık. Söküm zamanı olduğundan dolayı o boş yere çaktık. Yapraklarını yemesi için. Oradan da tarla sahibinden izin alarak pancarlarımızı aldık. Biraz yıkayalım. Biraz yıkadık da. Bugünkü mükafat olarak bunu sobada belki haşlarız.
Bir saatten fazladır uğraşıyoruz. Burada yine biraz oynaklık var. Taşlar daha yeni olduğundan oturacak tabii ki. Evet. Görüntüyü son kez alalım. Görüşmek üzere efendim.